Merhaba arkadaşlar, ben Mevzum'a gördüğünüz gibi neydi lan? The Walking Zombie'ye devam edeceğiz. Ha, ne kadar tatlı şeysin lan. Bak oradan bir şey ama ha, zehirlenirsin. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Biz kesmeden başlayalım. I am hungry. Bir şey derdim de şimdi neyse, boş ver, demeyeceğim. Evet arkadaşlar, görevlerimizi yapalım. Go. Rate, hayır, sizi puanlamayacağım. Çünkü ben bir... Arkadaşlar bu arada iki video yükleniyor. Yani bu serinin ilk iki bölümü. Oo, renkli gidiyoruz.
There are a lot of zombies here. Don't even try to fire weapons or throw grenades. This requires a silent approach. What's your plan? Take this bat.
Sopa.
Go get those rockets and blow up the entrance to the mines. It'll help the woodlands from the zombie attacks. Sounds good. Will you cover me? Sure. I will cover you from the car.
Konuşuyorlar ama. Ya yine battık diyor. Oo, yine spin. Severiz. 75 silver coins. Eyvallah. Şunları öldürek de. Şu an bana zombileri öldür demiyor. Ben neden tek başıma gidiyorum ki? Hayır yani insan bir sorar. Tabii ki de ilk başta bunları yapacaksın. Tabii ki de. Tabii ki de tekmeleyince bunlar çıkar canım. Aha. Şaka yapıyorsun herhalde. Tabii ki de şaka yapmıyorum. Hayır. Evet, bütün hepsi galiba buraya geldi. Bak ne dedim? Koş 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 koş. Şunları da biraz sık. Tamam tamam ya. Tamam öl artık. Arkada birisi yok değil mi? Ha.
Hoppa. Ya başka nereye vuruyor? Çık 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 çık. Heh, can can. Hemen de geliyor. Koş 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 koş. Lan zombileri öldürmeden mi gideceğiz? Ha, tamam ya. Yeter, her zaman ben öldürüyorum ya. Biraz da kalsınlar. Later. Avoid. Aha, ne diyor lan burada? Avoid. Fast. Change %100 diyor. Üsttekini seçtim yani. Hadi bakalım. Ne olacak? Başımıza neler gelecek? Her zaman da başarının kilidi açılıyor. Ya of. Evet arkadaşlar, tekrar geldim. Tekrar bir tabi çevirmeden olur mu? Tabii ki olmaz. Koş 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 koş. Allah Allah, takıntılı mısınız siz kardeşim? Bak tel ettim hala gitmiyor ya. Yine aynı dert olmaz. İnşallah. Oha! Kapının arkasına vurdum. Buradayım. Öldürdüler işte ama camın kırılmaması bence. Şunları da bir öldüreyim. Heh. Başımız belaya girmesin. Evet. Aha, ambar. Çabuk al. Ha! Ödüm koptu. Madem niye geliyorsun? Evet, bu arada korkmam çok komik.
Hoppa, benzin doldurak galiba. Eyvallah. Oğlum internet gitmiş. Büyük ihtimalle sıkıntı olacak. Oğlum 7 litre. Center'a geri dönüyoruz. 7 litre benzin alacağız. Continue. Ne? Selamünaleyküm. No problem. Ver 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 ver. Leyla, Leyla. Efendim. Ya da malzeme bitmiş. Onu diyor. Heh. Sat şunu. İyi para eder. Eyvallah. Peki. Heh, şimdi geldik. Ha. Bence keskin nişancı seçelim. Uzaktan mesafeli silahlarımız yok. Silahımız yok çünkü. Equip. Weapon upgrade. He, yok. Abo 8'i de mi? Evet, hemen de video 7 dakika oluyor. Yok 8 dakika oluyor. Ya galiba yine reklam. Evet arkadaşlar, tekrar geldim. Yine çarkımızı döndürelim. 150 silver coins. Oğlum sana kel etmişim, hala ölmüyorum ya. Şunları bir öldürek. Lan mermi kalmamış. Oha, burada da bir tane yol varmış. Bir nokta yokmuş. Hala peki öldüremem. Hadi hadi öl artık, hadi. Ölebilirsin.
Evet. Hayat. Oğlum zombinin yanında nasıl böyle şeyler yapıyoruz? Oha ya. Hayır. Heh. Evet. Ne oldu lan? Vur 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 vur. İlla ki yakından mı gireyim diyorsun? Kemiklerin çıkmış zaten. Koş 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 koş. Evet. Ah! Radyasyon bir şey geçirmiş radyasyon. Ya abi yeter ya. Hoppa. Mission completed. Gidelim şimdi. Santra'da. Tamam hadi gidelim. O videoda 12 dakika olmuş. Az sonra ödülümüzü alıp kapatırım videoyu. Leyla'ya gidelim. Eyvallah. Oo Leyla.
Of, ice. Triple coins. Easy, hard. Triple coins. Seçerim. Ha, ikisini de alabiliyormuş. Bülent'e gidelim. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.